Merhaba arkadaşlar. Dam Üstünde Çul Serer adlı eseri basit şekliyle göstermeye çalışacağım. Kendi bildiğim kadarıyla. Güzel bir türkümüz. İki dörtlük si bemol kullanılıyor. Arıza olarak si bemol 2. Kullanacağımız notaları göstereyim. 5-6 nota içinde türkümüz dönüyor. Çok atraksiyonu olan bir türkü değil. Çalması kolay. Üstteki kısa sap için, elimdeki kısa sap, üstten dördüncü perde olan Do'yu kullanacağız. Do. Orta tel 3 La'yı kullanacağız. Ortadan 3, 5, 7'yi kullanacağız. La, si, do. Yani si bemol 2 ama ben si diyeceğim. La, si, do. Alttan da re boş. Üçüncü perde mi, dördüncü perde fa'yı kullanacağız. Yani bu kadar. Fa, la ile fa arasında giden bir türkü. Yani bir oktav bile değil. Söylemesi de kolay, çalması da kolay. Benim sazım şu an do'ya çekilmiş durumda. Do akort. <clears throat> Hafiften bir önce türküyü çalalım. Bir hatırlayalım. Dam üstüne çul serer, Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Bilmem yar kimi sever, halelim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Bilmem yar kimi sever, halelim nenni de kınalım, nenni de Nenni de nenni. Böyle gidiyor. Zor bir türkü değil dediğim gibi. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Ufak bir esimiz var. Es, do, re, mi, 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 fa, mi, re. Böyle başlıyoruz. Üstteki do'dan alıyoruz. Bazen bu ortadaki do'yu da kullanacağız. Es, do, re, mi, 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 fa, mi, re, re, mi, mi, fa, mi, re. Bir daha alalım. Es, do, re, mi, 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 fa, mi, re, re, mi, mi, fa, mi, re, re, mi, mi, fa, mi, re, re, do, si, do, la. Şimdi o do, si, do, la'yı karıştırmayalım. Dikkat ettiyseniz mi'ler ve fa'lar aynı sürede değil. Orada senkop var. Re, mi, mi, fa, mi, re. Bu ikinci mi, re, re, mi, mi, bu kısa. Kısa, kısa. Fa, uzun, re. Terazi dediğimiz olay. Senkop. Ankara terazi, Ankara terazi kalıbı. Re. Tekrar baştan alalım. Es, do, re, mi, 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 fa, mi, re, re, mi, mi, fa, mi, re, re, mi, mi, fa, mi, re, re. Orada hızlı bir do, si, do, la yapacağız. Re, do, si, do, la, re. Şimdi parmağımızı buraya koyalım. Si'ye, yani 5. perde. Si, do, si, do, si, do, do, si, do. Bak, do, si, do, la. Re. Hemen re boş vuruyoruz. Hemen gelip do, si, do, la. Baştan buraya kadar bir kere daha gelelim. Es, do, re, mi, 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 fa, mi, re, re, mi, mi, fa, mi, re, re, mi, mi, fa, mi, re, re, do, si, do, la, do, si, do, la, re, do, si, do, la. Dam üstüne çul serer, Leyli de yar, loylu da yar, loy, loy, loy. Buraya kadar geldik. Bilmem yar kimi sever, halelim nenni de kılalım. Bu kısmı alalım. Do, orta, bu sefer ortadaki do. Do, re, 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 la. Do, re, bilmem yar kimi sever. Do, re, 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 la. La derken orta ve alt tel 3. perdeye basıyoruz. Karar.
Do, re, re. Re'yi de sadece orta telin 3. perde yani alta basmadan sadece orta tel 3'e basarak re de alabiliriz. Boş da alabiliriz. Ben boş olarak alıyorum. Do, re, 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 la, la, do. Tekrar alalım. Do, re, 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 la, do, re, re, do, re, re, do. Burada do, re, re, do, mi, mi, re, re, do, do, si, do, re, re, do, do, si, do, la, do, do, re, do, do, re, si, si, re, la, la. Do, re, re, do, re, mi, mi, re, re, do, do, si, re, re, do, do, si, do, la, sol, do, re, do, do, re, si, si, la, la. La, re, re, do, mi. Türkümüz bu kadar. Bunu atraksiyonlarla süsleyebiliriz. Önce mesela hep böyle bütün şeylere şöyle bir sonraki notaya çırpma yapabiliriz, vurabiliriz. Bir tarama mızrap da yapabiliriz bazı yerlerde. Yani böyle de süslemesiz de yapabiliriz sade. Nenni de nenni. Böyle de yapabiliriz. Ni de nenni. Nenni de. Bak. Şöyle vuruyorum.
Şu mızrabıma dikkat edin. Üstten tarıyorum. Yavaş yavaş tarayarak alttan çekiyorum. Böyle de yapabiliriz. Onu yani ona ustalığımız şeyimiz yetmiyorsa böyle de yapabiliriz. Faydalı olur umarım. Anlamadığınız yerleri bana sorabilirsiniz. Hatalarımız, eksiklerimiz varsa affola. Sağlıkla kalın.